Merhabalar. Bugün burada EksperEnerji olarak şehrimize değer katacağını düşündüğümüz bir teknoloji deneyim merkezini hizmete aldık. Güneşin bereketini toprağımıza, evlerimize, iş yerlerimize, geleceğimize buluşturmak için çıktığımız bu yolda bu, bu açılış bizim için çok kıymetliydi. Burası ile ilgili bir çekim yapmak istedim. Neler var? İçerisi nasıl? Deneyim merkezimiz nasıl oldu? Bunları göstermek istedim. Hadi bakalım hep birlikte. Deneyim merkezimizin dışına şöyle bir ısı pompası dış ünitesi yerleştirdik. Malum yaz aylarındayız. Soğutmayı açtık. Buz gibi şu anda. İki bara yakın suyumuz var. İş yerimizin iklimlendirmesini, ısıtmasını, soğutmasını ısı pompası sistemiyle sağlıyoruz. İç ünitenin kapağını açtık. Bütün tesisatı göstermek maksadıyla. Bu açık kapağın dışı normalde bu şekilde. Burada soğutmayı, ısıtmayı, dereceyi, giren çıkan su sıcaklığını hepsini gösterebiliyoruz. Deneyim merkezimizde biz tavandan ısıtma ve soğutma yaptık. Yukarıda üç metreye altmış santim genişliğinde radyatörler var. Isı pompası ile buz gibi yaptığımız iç ortamımız herhangi bir terleme yapmıyor. Kışın da burayı bu şekilde ısıtacağız. Şu anda serinletiyoruz. Bunun dışında yine dışarıdan başlayayım güneş enerji sistemlerine geçmeden. Dışarıda bu şekilde bir panel konsepti var. Instagram hesabımızda yerli üretim olduğunu ne demişiz? Bu güneş paneli sizin evinizde de enerji üretebilir. Üstünde de hemen otuz yıl performans garantimiz mevcut. Güneş panelini aldınız. Çatınıza göre farklı konstrüksiyon elemanlarımız var. Kiremit çatıda hareketli kanca sistemi veya sabit kanca sistemi. Shingle çatıda su geçirmez bitümlü kaplama sistemi ile konstrüksiyon. Sandviç panel çatılar için E J O T J üç tip vidalı, genelde fabrika çatılarını, endüstriyel kurulumlara kullandığımız konstrüksiyon sistemi ve kenet çatıda delme yapmadan sıkıştırma yöntemiyle yaptığımız kenet çatı konstrüksiyonu hemen deneyim merkezimizin dışında yer alıyor.
İçeride hemen karşıda bizi bir Jinko, Victron ve Solinvest standı karşılıyor. Victron'dan başlamak istiyorum. Genelde tekne ve karavan tipi kurulumlarla tiny house gibi off-grid kurulumlarda tercih ettiğimiz beş yıl invertör, on yıl batarya garantili Victron setup'ı. Burada gördüğünüz diyagramda solar panelden gelen sarı enerji baraya aktarıldı. Batarya dolmak için kırmızı çizgi hattında ilerledi. Yine baradan direkt invertöre verdi. Burada gördüğümüz Victron'un akü takip cihazı Cerbo C X'te bütün enerjiyi hem takip edebiliyoruz hem kontrol edebiliyoruz. Böyle bir setup karşılıyor. Hemen sağında Jinko'nun hibrit on-grid setup'ı var. Trifazı on-grid hibrit invertörün yanında iki adet batarya, üst modülde B M S mevcut. Bataryaları isterseniz yedi kilovattan ekleyerek yirmi bir kilowatt saate kadar çıkartabiliyorsunuz. Yine invertörde de sekiz kilowatt ile yirmi kilowatt güç aralığında invertör seçeneklerimiz mevcut. Burada şebekenin olduğu yerlerde genelde kullanılıyor. Bir elektrik kesintisine karşı bataryalardan beslenebiliyorsunuz. Villa G E S konseptiyle bunu sunuyoruz. Hemen yanında Solinvest setup'ı var. altı kilowattlık invertörümüz şu anda lityum Solinvest bataryayla çalışmakta. Bu bataryayı on altı adete kadar paralelleyip seksen kilowatt saat enerji verebiliriz. Bunun yanında jel akülerle de çalışıyor sistemimiz. Yeni nesil lityum akülerle de çalışıyor. Bunun yanında Solinvest ve G M G firmasının tarımsal sulamaya yönelik ürünlerine yer verdik. Yine off-grid'de tarımsal sulama sürücüsüyle hali hazırda bir pompanız varsa bu sürücü ve güneş panelleri vasıtasıyla tarlanızı sulayabilirsiniz. Veya pompamız yok, bahçemiz biraz ufak derseniz D C sulama pompasıyla direkt güneş panelinden besleme de yapabiliriz. Burada yirmi dört voltu, on iki voltu, kırk sekiz voltu, yetmiş iki voltu elimizde mevcut. Hemen bunun karşısında bir Eaton elektrikli araç standı var. yirmi iki K W'lık bu şarj cihazı standında hem demir ayağı yere ankrajlı bir şekilde hem şarj aleti mevcut.
Deneyim merkezinde bu ürünümüzü de gelip buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Arka bölümüne Elektro Zirve firmasının genelde karavanlar için kullandığı bir setup'ını ekledik. Solar panelden gelen güç M P P T şarj kontrol cihazıyla evriliyor, sonra akülere veriliyor. Akülerden invertöre gelen güç iki yüz yirmi volt olarak karavan içerisindeki kullanımlarımıza destek olmakta. Bunun yanında Meanwell markasının veya Elektro Zirve Apex markasının akü şarj cihazlarıyla, D C D C akü şarj cihazlarıyla motokaravanlarda akünüzü doldurarak güneş paneline destek olabiliriz. Karavanlarda en çok giden iki yüz beş watt serisi güneş panelinde bizzat kendisini buraya koyduk. Setupların yanına direkt ürünleri de hem kapalı hem açık halde iş yerimizde inceleyebilirsiniz. Deneyim merkezimizde farklı markaların off-grid invertörleri, hibrit veya on-grid invertörleri de mevcut. Burada hem bütün bağlantıları görebilir, invertörün soğutma, konnektörleme sistemini deneyimleyebilirsiniz. Bunun yanında direkt ürün almak isteyen kullanıcılar için depo harici en çok giden ürünler için böyle bir alan kullandık. Elektrikli araç şarj cihazından lityum bataryalara, D C devre kesicilere, Wi-Fi'li veya sim kartlı kameralara, invertör, şarj kontrol cihazı, aydınlatma, solar power bank çeşitleri, telefonunuzu şarj edebileceğiniz veya solar hoparlör çeşitleri, parkta, kampta güneş enerjisiyle müzik dinleyebileceğiniz bu çeşitleri de iş yerimizde direkt görüntüleyebilirsiniz.
Daha önce hem elektrikli araç şarj cihazı, Tesla ile elektrikli araç deneyimleri, solar sistem montajı videoları görmüştük. Şimdi iş yerimizde bunların tamamını hem görebilir hem deneyimleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Ayrıca bu iş yeri için neler öneriyorsunuz? Neler bulundurulsun güneş enerji sistemleri ve ısı pompası sistemleri dışında? Bunları da yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere.